Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Tüm dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Bilindiği gibi bu kanalda dünyanın birçok yerinden son dakika gelişmelerini sizlere aktarıyoruz. Bu sefer bir farklılık yapalım ve Etiyopya'ya gidelim. Aylar öncesinde Mısır'la Etiyopya arasında yaşanan baraj gerilimiyle ilişkin bazı bilgileri sizlerle paylaşmıştık. Olayları anlamak için tekrar etmemiz gerekecek. Birazdan oraya geliriz. Öncelikle Nobel Barış Ödüllü Etiyopya'nın ilk Müslüman lideri Başbakan Abiy Ahmed bugün bir açıklama yaptı. Hükümet olarak her zaman barış istedik, olaylardan kaçınmaya çalıştık ama artık zamanı geldi. Tek taraflı olmuyor. Bu açıklamaları Mısır'a karşı yapmadı, yanlış anlaşılma olmasın. Ülkede bulunan Tigray isimli gruba göre yaptı. Birazdan onun detaylarına gireceğiz. Açıklamalarına devam edelim. Hükümet olarak her zaman barışçıl olmaya çalıştık. Milli savunma güçlerimize bir komuta karakolu önderliğinde ülkeyi kurtarma sorumluluğunu yerine getirme emrini veriyorum. Kırmızı çizginin son noktası geçildi. Ülkeyi kurtarmak için güç kullanımı son alternatif haline geldi şeklinde açıklamalar yaptı. Etiyopya halkını durumu sakin bir şekilde takip etmeye ve ulusal ordunun yanında olmaya çağırıyorum. Bununla ilgili Anadolu Ajansı'nda paylaşılan habere göre Etiyopya'nın kuzeyinde tüm iletişim hatları kesildi. Anadolu Ajansı muhabirinin edindiği bilgiye göre yerel sakinler eyaletteki yakınlarına ve akrabalarına telefon ya da internet üzerinden erişim sağlayamıyor. Kesintinin gece saatlerinden bu yana sürdüğü aktarılmış. Öte yandan Tigray eyaletini yöneten Tigray Halk Kurtuluş Cephesi kendi hava sahası üzerinde tüm uçuşlara yasak getirdiğini ve ülkenin kuzeyinde konuşlu ulusal ordu birliklerinin kendi safına geçtiğini ileri sürdü ki bu gelişme büyük ihtimalle benim araştırmalarıma göre doğru. Şimdi olayın derinliklerine iniyoruz. Etiyopya nüfusa göre sırasıyla Oromo, Amhara ve Tigray etnik gruplarından oluşmaktadır. Bürokrasi ve orduda isyan eden Tigray etkisi oldukça fazladır. Kısmen de Amharalıların etkisi bulunmaktadır. Fakat ülke lideri Abiy Ahmed Oromoludur, bunu söyleyelim. Etiyopya'nın Tigray özerk bölgesindeki Tigray Halk Kurtuluş Cephesi'ne bağlı askerler geçen aylarda önemli şehirlerde gövde gösterisi düzenlemişti. Yaklaşık bir ay önce bugün Tigray özerk bölgesi yaklaşan seçimlerle ilgili Etiyopya hükümetini uyarmıştı. Tigray yönetimi, Etiyopya hükümeti seçimlerimizi askıya alma veya başka bir engel koyma kararı alırsa bunun bir operasyon ilanı ile eşdeğer olduğunu açıklamıştı. Bilindiği gibi Mısır Tigraylara destek veriyor çünkü Etiyopya ile arasında Baraj sorunu var. Etiyopyalı milletvekilleri Kuzey Tigray bölgesinde önümüzdeki haftalarda yapılacak seçimleri anayasaya aykırı olarak daha önce nitelendirmişti ve sonuçları tanımama sözü vermişti. Mısır'dan birazcık daha bahsedelim. Mısır, Etiyopya'nın ayrılıkçı özerk bölgesi Tigray gruplarına çok sayıda destekte bulunuyor. Özellikle envanter desteği olduğunu söyleyebiliriz. Fakat Etiyopya yönetimi Tigray yönetimine karşı bugün an itibariyle bir operasyon başlatmış durumda. Umarım özetleyebilmişimdir. Biraz karışık oldu. Ülkemize dönüyoruz. AFAD Başkanı Güllüoğlu 6.6 büyüklüğünde depremin yaşandığı İzmir'de arama kurtarma ekiplerinin çalışmalarını tamamladığını açıkladı. Afrika'nın incisi Libya'ya gidelim. Sizlere Cenevre'de yapılan Libya Barış Anlaşması'nın uygulanamayacağını ilk günden beri aktarıyoruz. Hafter yanlısı haber sitesi bununla ilgili bir haber paylaşmış. Sözde Libya Parlamentosu Savunma ve Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı Talal El Miyub'un açıklamasına göre Ulusal Mutabakat Hükümeti Katar ile bir güvenlik anlaşması imzalayarak Cenevre Anlaşması hükümlerini ihlal etti. Ayrıca Libya Danıştay Başkanı aynı zamanda Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı olan Türk asıllı Halit El Mişri'ye de çok sayıda suçlama yapmışlar. Kısaca ağlamışlar. Yine Hafter tarafında sözde Libya Ordusu Askeri Komitesi'nin bir üyesi olan Tümgeneral Faraj El Sava'dan açıklamalar geldi. Düzenlenen ilk tur toplantılarının ayrıntılarını açıkladı. Bilindiği gibi Gadamis kentinde Hafter tarafı ve bizim desteklediğimiz ordu tarafı 5+5 görüşmeler gerçekleştiriyor. Burada Hafter tarafının açıklamasına göre ordunun kesinlikle birleştirilmesini istediklerine yönelik bir haber paylaşılmış ki bu çok zor çünkü resmi ordu böyle bir şeyi istemiyor. Rusya'ya gidelim. Moskova'da 2024 yılına kadar 25 adet metro istasyonu inşa edilecek. Bilindiği gibi Rusya ve Ukrayna denilince akla gelen ilk şey metrodur. 2024 yılına kadar şehir bütçesinden 58 kilometrelik yeni metro hattı, 25 istasyon ve 4 elektrik deposu inşa edilmesi planlanıyor şeklinde 4 adet fotoğraf paylaşılmış. Tarihi seçimlerin gerçekleştiği Amerika Birleşik Devletleri'ne gidelim. Çeşitli kanalların haberlerine göre önemli ve kararsız eyaletlerde sayılması gereken hala 5 milyon oy var. Fakat Georgia, Kuzey Carolina, Michigan ve Pennsylvania'yı Trump açık ara farkla önde götürüyor. Bu da 67 delege demek. Böyle giderse Trump resmen kazanmış olacak. Şu an hemen hemen herkes Trump'ın kazanacağı yönünde açıklamalar yapıyor. Trump'tan da bugün açıklama geldi. 3 cümleyle özetleyelim, zaten videonun sonuna ekledim. Kazanamazsınız dedikleri her yeri kazandık. Pensilvanya'da muazzam fark attık. Aradaki fark çok fazla şeklinde özetleyebiliriz. Gerisini izlersiniz. Güvenlik uzmanı Abdullah Ağar'dan da seçimlerle ilgili açıklamalar geldi. Bence Trump'ın eli geçen seneki tartışmalı dönemden çok daha güçlü. Oylarını arttırmış, salıncak vilayetlerdeki pozisyonlarını güçlendirmiş.
Kazanamadığı bazı eyaletleri kazanmış gözüküyor. Bütün handikaplarına rağmen Trump'ın somutları Biden'ın soyutlarına üstünlük sağlamış şeklinde açıklamalar yaptı. Yine bu konularla ilgili bugün Rusya'dan da bir açıklama geldi. Rus vekil Dimitri Nokilov, eğer Biden başa gelirse yürüteceği politika çok açık ve net, Rusya karşıtı, yönelimi daha katı, bu nedenle Biden da seçilse, Trump da seçilse uluslararası politikada Rusya için farklı şekillerde oldukça tatsız gelişmeler olacak şeklinde açıklamalarda bulundu. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.